İtfaiyeciler ne yapar? İtfaiyeciler insanları kurtarır ve yangınlar söndürür ve kedileri kurtarır.
Ben çocuk doktoruyum. Çocukları iyileştirmek için varım. Şimdi bebeği kontrol edeceğiz.
Merhaba. Bugün size bilim adamlarını anlatacağım. Bilim adamlığı bildiğim kadarıyla zor bir iş değil. Genellikle bilim adamları okumayı, bilimi ve araştırmayı çok severler. Genellikle insanlar için iyi aletler yaparlar. Şimdi deneyimize geçiyoruz.
Bugün size futbol mesleğini tanıtacağım. Ronaldo gibi gol atmak istiyorum. Ben büyüyünce futbolcu olacağım. Hedefim 10.000 tane gol atmak.
Merhaba arkadaşlar, bugün size polis mesleğini anlatacağım. Polisler hırsızları tutuklayıp hapse atarlar. Ondan sonra karakola gidip onların dosyalarını incelerler. Kötülerse hapiste kalmaya devam ederler. İyilerse özgür bırakırlar.
Sizlere mimarlığı anlatacağım. Mimarlar bir evin şeklini, boyunu ve hangi malzemelerden yapıldığını mimarlar karar verir. Bazenleri kartondan yaparak, bazenleri de teknolojiyi kullanarak üç boyutlu da yaparlar.
Ben şimdi size hemşireyi anlatacağım. Hemşireler doktora takım arkadaşıdır. Doktor ilaç yazar, hemşire de iğne yapar. Şimdi de arkadaşımın tansiyonunu ölçeceğim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yardımcı robotumla başlıyorum. Adı Mini Bob. Size deneyimi yapacağım. Yine işimiz bitti. Sıra turboya işi.
İşte deneyimiz böyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size öğretmenlik mesleğini anlatacağım. Benim adım Zülal Selam. Öğretmen olmayı çok seviyorum. Çocuklara bir şeyler öğretmek en büyük başarılardan biridir.
Bugün size dişlerin nasıl fırçalandığını anlatacağım. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı doğru fırçalıyoruz. Bu aletler arka dişleri görmek için işe yarıyor. Bu da pamuk atmak için. Bu da acıyor mu diye test ediyoruz.
Şimdi size kurabiye yapımını öğreteceğim. İlk önce bir yumurta kırmıştık. Sonrasında tereyağı, süt, şeker, sonrasında karıştırdık. Elimizle yoğurmuştuk. Sonrasında hamur olduğunda onu ikiye böldük. Birisine kakao koyduk, sonrasında diğerine de kakao koymadık. Sonra daire haline getirdik. Onları pişirdik. Sonrasında da hazır oluyor. Ve böyle güzel kurabiyemiz olsun oluyor. Sonrasında da afiyet olsun.